Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir M E B Yayınları, üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı, Görev de Benim Sorumluluk da Metni Etkinlik Cevapları, sayfa altmış sekizden yetmiş bire kadar. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı, Görev de Benim Sorumluluk da Metni Etkinlik Cevapları. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir. Görev de benim sorumlulukta. Düşünelim. Farka dikkat. Soru. İki görsel arasında farkın sebebi sizce nedir? Söyleyiniz. Cevap. Bence iki görsel arasındaki fark bir odanın dağınık olması, birinin de toplu olmasıdır. Birinci görseldeki çocuk mutsuzdur. Çünkü odası dağınıktır. Aradığı eşyaları bulamıyor olabilir. İkinci görselde de toplu olduğu için çocuk mutludur. Çünkü aradıklarını kolaylıkla bulabiliyor. Soru. Yaşadığınız ortamın hangi görsele benzemesini isterdiniz? Neden? Cevap. Yaşadığım yerin ikinci görseldeki yere benzemesini isterim. Çünkü etraf toplu olunca insan mutlu oluyor ve aradığını kolaylıkla bulabiliyor. Öğretmenimizin tahtaya yazdığı aşağıdaki soruların cevabını bir dakika boyunca düşününüz. Soruyu cevaplamak için söz alınız. Cevaplamadan önce sınıftan iki arkadaşınızın ismini söyleyiniz. Onların cevaplarını dinleyiniz. Arkadaşımızı dinledikten sonra siz de cevabınızı veriniz. Tüm sınıf soruları cevaplayana kadar etkinliğe devam ediniz. Etkinlik bittikten sonra aşağıdaki soruları cevaplayınız. Farka dikkat. Soru. Evde üzerimize düşen görev ve sorumluluklar nelerdir? Cevap. Evde üzerime düşen görev ve sorumluluklarım eşyalarımı düzenli bir şekilde kullanmak ve odamı temiz tutmaktır. Evde üzerime düşen görev ve sorumluluklar odamı toplamak, eşyalarımı düzenli kullanmak, ev işlerinde aileme yardım etmek, sofranın kurulmasında, toplanmasında yardımcı olmak benim görev ve sorumluluklarımdandır. Birinci. Sorumluluklarımızı yerine getirince ne hissediyorsunuz? Uzun cevap. Sorumluluklarımı yerine getirince mutlu ve huzurlu hissediyorum. Çünkü sorumluluklarımı yapmam gereken işler. İşlerimizi ne kadar düzenli yerinde yaparsak o kadar mutlu hissederiz. Sorumluluklarımı yerine getirmediğim zaman mutsuz hissediyorum. Çünkü yapmam gerekeni yapmamış oluyorum.
İkinci, sorumluluklarımızı yerine getirmeyince ne hissediyorsunuz? Sorumluluklarımı yerine getirmediğim zaman mutsuz ve huzursuz hissediyorum. Sorumluluklarımı yerine getirmem gereklidir. Ama sürekli erteleyerek sorumluluklarımı yerine getirmediğimde insanların bana güveni kırılıyor. Etrafım düzensiz bir hal alıyor. Bu yüzden sorumluluklarımı yerine getirmeye çalışıyorum. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yetmiş Cevapları. İş Bölümü. Üçüncü sınıf öğrencisi Efe okul çıkışında babasının çalıştığı çiftliğe gitti. Bir süre çiftlikte vakit geçirdikten sonra babası ile birlikte eve geldiler. Köydeki halı atölyesinde halı dokuyan annesi henüz işten çıkmamıştı. Ağabeyi ile ablası da okuldan eve gelmemişlerdi. Eve geldiklerinde bahçe kapısı gıcır diye açıldı. Belki de kapının bakıma ihtiyacı vardı. Bahçe kapısının açıldığını duyan köpekleri Dost onları heyecanla karşıladı. O gün hava çok sıcaktı. Efe Dost'un su kabını boş olduğunu fark etti. Bahçedeki çiçekler de boynunu bükmüştü. Efe'nin karnı acıkmıştı. Annesi işten gelene kadar Efe ile babası iş bölümü yapmaya karar verdiler. Birinci. Efe ve babası nasıl bir iş bölümü yapmıştır? Cevap. Efe dosta su doldurmuştur. Bahçedeki çiçekleri sulamıştır ve kapı gıcırdamaması için yağ sürmüştür. Babası ise annesi gelene kadar yemek yapmıştır. İkinci. Efe'nin evde tek başına yapabileceği görev ve sorumlulukları neler olabilir? Cevap. Efe'nin evde tek başına yapabileceği görev ve sorumlulukları odasını toplamak, eşyalarını düzenli tutmak, çiçekleri sulamak, köpeği dostun yemeğini, suyunu koymak yapabileceği görev ve sorumluluklar arasında yer alıyor. Üçüncü. Efe'nin evde babası ile birlikte yapabileceği görev ve sorumluluklar neler olabilir? Üç. Cevap. Efe'nin evde yap- yapacağı sorumluluklar yemek yapmak ve evi düzeltmek, toplamak olabilir. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yetmiş bir Cevapları. Görev ve sorumluluklarımız. Aşağıdaki ifadelere göre görev ve sorumluluk çarkının her dilimine bir görev veya sorumluluk yazınız. Evinizde sizin üzerinize düşen görev veya sorumluluklarınızı yeşil bölümlere, Cevap: Çiçekleri sulamak, odamı toplamak, eşyalarımı düzenli tutmak, kahvaltı hazırlanırken anneme ve babama yardımcı olmak benim görev ve sorumluluklarımdandır. Evinizde yetişkinlerin üzerine düşen görev veya sorumlulukların mavi bölüme. Cevap: Yemek yapmak, etrafı toplamak, bulaşıkları toplamak, çamaşırları yıkamak, temizlik yapmak. Evinizde yetişkinlerin üzerine düşen görev ve sorumlulukların bazılarıdır. Evinizde ortak görev veya sorumlulukları ise pembe bölüme yazınız. Cevap: Kahvaltıda anneme ve babama yardımcı olmak, çiçekleri sulamak, evinizde ortak görev veya sorumluluk vardır. Etkinlik bittikten sonra aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci. Yapmaktan hoşlanmadığınız görev ve sorumluluklarınız var mı? Bunların yerine getirmediğinizde ne oluyor? Örnek vererek yazınız. Uzun cevap. Yapmaktan hoşlanmadığım görev ve sorumluluklarım var. Bunlardan birisi odamı toplamak. Odamı toplamayı sevmiyorum. Ama toplamadığım zaman odam çok dağınık oluyor. Her şey birbirine giriyor. Onları bulmam çok zor oluyor. Bu nedenle odamın düzenli olması için topluyorum. İkinci, görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmediğiniz zaman ebeveynlerimizin sizce ne hissetmektedir? Uzun cevap. Görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmediğimizde ebeveynlerimiz mutsuz olabilirler. Zaten evdeki birçok sorumluluğu onlar üstleniyor. Bunları yaparken çok yoruluyorlar. Bir de bizim görev ve sorumluluklarımızı yaparlarsa çok yorulurlar. Bu yüzden herkes görev ve sorumluluklarını yerine getirmeye çalışmalı. Üçüncü, günümüzdeki çocuklar ile gelecekteki çocukların görev ve sorumlulukları arasında hangi farklar olacaktır? Uzun cevap. Günümüzde çocuklar ile gelecekteki çocukların görev ve sorumlulukları arasında çok büyük farklar olacaktır. Gelecekte birçok şeyi makineler yapacaktır. Makineler yaptığı için şu anda yaptığımız çiçekleri sulamak, çöpü dökmek, ailemizde ev işlerinde yardımcı olmak gibi görev ve sorumluluklarımızı makineler yapacaktır. Bu nedenle gelecekteki çocuklar bence makineleri düzeltmek ve onlara gerekli enerjiyi vermek için sorumlulukları olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.